Amerika Birleşik Devletleri'nde altı Kasım'daki başkanlık seçimleri için yarışan Barack Obama ve Mitt Romney'nin gündemi artan işsizlik. Ağustos ayında sağlanan doksan altı bin iş imkanının beklentilerin çok altında olması seçim kampanyasının ana maddesi oldu. Amerikalılardan ekonomiyi düzeltmek için zaman isteyen Başkan Obama, kötü gidişatın farkında olduklarını söyledi.
We know it's not good enough. We need to create more jobs fast.
Yeterli olmadığını kabul ediyoruz. Daha kısa zamanda daha fazla istihdam sağlamalıyız.
We need to fill the hole left by this recession faster.
Gerilemenin açtığı boşluğu daha hızlı kapatmalıyız.
We need to come out of this crisis stronger than when we went in.
Krizden baş gösterdiği andan daha güçlü bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Obama seçimleri kazanması halinde Franklin Roosevelt'ten sonra yüzde sekizin üzerinde işsizlik oranına rağmen tekrar başkan olan ikinci lider olacak. Muhafazakar görüşlü Cumhuriyetçi Mitt Romney ise açıklanan raporu rakibine karşı koz olarak kullanıyor.
There's almost nothing the president's done in the last uh, three and a half, four years that gives the American people confidence he knows what he's doing when it comes to jobs and the economy.
Başkanın son üç buçuk dört yılda iş imkanları ve ekonomi konusunda Amerika halkına güven kazandıracak hiçbir şey yapmadığını biliyoruz.
And there's certainly nothing that he said last night that gives the American people confidence that he knows what he would do to create jobs or build a stronger economy.
Dün gece Amerikalılara istihdamı arttırmak ve ekonomiyi güçlendirmek için neler yapacağından bahsetmedi. İşletme ve finans sektöründeki deneyiminin her fırsatta altını çizen Romney, ülke ekonomisini içinde bulunduğu krizden çıkarmak için kariyer geçmişine güveniyor. Kamuoyu yoklamasına göre ise iki aday başa baş gidiyor.